Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve tabii ki ay burcu terazi olanlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç otuz Kasım haftası kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı sıhhatli geçsin, keyifli geçsin. Dilediğimiz, istediğimiz tüm güzel niyetler hayırlı hayırlı önümüze düşsün arkadaşlar. Bu kim ya? Oh. Hanedeki bu kişi kim arkadaşlar? Gördüğünüz <laughs> gözü kapalı konuşan kişi kim? Evet, şöyle bir falımız var arkadaşlar. Göstermeye başlayayım. <clears throat> Burası da tabii ki olanakların arttığı alan. Ee, hane diyeceğim ben ya arkadaşlar. İkili ilişkiler, birliktelikler, sevgilinizle, eşinizle, aile bireyleriyle olan konular. İnatçı keçi kim? Ee, şimdi bir süredir bir kişiyle tartışıyoruz, anlaşamıyoruz. Hane içerisinde birisi olabilir dediğim gibi ya da bu işte sevgiliniz, eşiniz olabilir. Burada sanki e, geçtiğimiz haftalardan da üzerimize üzerimize gelen bir konu pazartesi itibariyle yeniden önümüzde. Bu sanki böyle sürüklendiğimiz bir konuymuş gibi bir görselde çıkıyor. Bu kişinin üstesinden gelebileceğimiz bir kişi yalnız. Çünkü zaten pazartesi salı aslında e, bazı konuşmalar yapacağız. Aslan görselleri var bir kere şurada. Yani aslan burcu olabilir, e, fevri olabilir, egolu olabilir. <laughs> Şimdi aslanları gömüyormuşum gibi oluyor ama e, negatif e, olarak e, burçlarla ilgili baktığımız zaman bu tarz hani kendi egosu benim dediğim olsun diyen bir kişi e, ve iletişimde sorunlar yaşıyoruz, tıkıyor önümüzü, konuşamıyoruz, konuştuğumuzu anlamıyor gibi gibi konular olabilir. E, burada o kişinin üstüne oturmuş çıkıyoruz arkadaşlar. Direkt altta <laughs> kalmış gibi bir görsel var. Yani aslında e, bugüne kadar savunduğumuz, haklı olduğumuz konuları artık e, masaya yatıracağımız, e, kontrolün bizde olacağı bir haftaya giriyoruz. Bakın burada iki kişinin karşılıklı konuştuğu bir gün var. O gün de zaten salı çarşamba gibi görsellerinde çıkmış. Bu kişinin üstüne oturmak demek yani onun kontrolünü almak, e, kontrolsüz giden bir ilişkide kontrolün tekrar elimize geçmesi. Birliktelik olarak değerlendirirsek bizde kontrol, aile içerisindeki bu kişi kim ise onunla alakalı konularda kontrolün bizde olacağı, canımızı sıkan fakat konuşarak çözebileceğimiz bir haftaya giriyoruz. Konuşarak bu kişiyle aslında e, iletişimi yoğunlaştırıp bazı konularımızı çözüp önümüze ışık saçıyoruz bu kişiyle alakalı. Ama bitmiyor tabii ki, gördüğünüz gibi koşuşturmalar devam ediyor bu hafta. Şimdi burada e, iki, yani şöyle bir görsel var, bakın şurayı kaplamış. Perşembe, cuma, cumartesi dediğimiz alan. Şimdi burada eli kolu ahtapot gibi olmuş Joker görselinde bir adam var. Bu aslında genç erkek demek tabii ki ama tarot üzerinden değerlendirirsek ahtapot görseli birçok konuya el atacağımız, yani iki elim var ama ben dört beş el gibi bu hafta ben de diyeceğimiz e, hanedeki ev işi olabilir. Hanenin içindeki kişilerle yapacağımız konuşma, görüşme, onlar için yapacağımız koşuşturmalar olabilir.
Ama bu önümüzde gözü bağlı ve sorun yaratan kişi kim? Gene burada aslında biraz aslan görsellerine benziyor bu kişi. E, para para deme olasılığı var. İki para var. Elden çıkan iki paramız var zaten o kişiye. Hani bu kişinin karşısında böyle bir el sıkışmaya çalışıyoruz. Bu aslında ilginç bir görsel. Şimdi burayı eş olarak değerlendirirsem e, hani barıştık, ne oldu, yeniden tekrar aynı yere mi geldik gibi bir durum söz konusu olabilir. İşte birileriyle barışıp başka birisiyle mi acaba tartışıyoruz? Hani bu e, nasıl daha başka değerlendirebilirim diye düşünüyorum da bu kişi kimse esas baba olan <laughs> bu. Yani esas sorun yaratacak bu ama bu kadar sıkıntılı, sorunlu, gözü kapalı olan kişiyle de el sıkışıyoruz. Şimdi sıkıntıların çözülmesiyle alakalı olabilir. Derdim sen değil ya. Gel seninle ilgili bir konu yok diyen birisi de olabilir. E bu şimdi şu, şu ifadeyi de getirir bize. Hadi bütün kişileri geçtik. İlişkiyi de geçtik diyelim, yakın çevre. Hanede bu hafta terazi burçlarını neler bekliyor sorusunda özellikle cumartesi günü kapalı alan görsellerimiz de var. Yani bu evden çıkmama, ruhumuzun sıkışık olması anlamına gelebilir. İşte bir kişinin görmezden geldiği bir konuya takılmış olabilir. Çünkü kocaman da bir kafa var. Takıldığımız bazı konular olabilir. Bu biz de olabiliriz çünkü aynı şekilde. Çözmeye çalıştığımız hanenin konuları, evimizin konuları, özellikle cuma cumartesi diyeceğim arkadaşlar ben burada. Üst üste gelmiş bizi sıkabilir diyebileceğim bir alan ki pazar burada daha rahat. Yani sözün özü şimdi burada da gene aynı şekilde şöyle baktığımda hep ileri hep ileri hep ileri. Bir şeyi çözüyoruz öbürüne geç. Bir şeyi çözüyoruz, yoğun bir hafta. Karışık bir hafta. Demoralize olan insanlar olabilir. Negatif enerjide olan insanlar olabilir hanemizde bu hafta. İlişkilerde karşımızdaki kişi bir öyle bir böyle diyebilir. Bir el sıkışırız, bir kavga ederiz gibi gibi biraz karışık bir haftaya giriyoruz sevgili teraziler hane konularıyla. Maddi kaynaklar dediğimiz alanda da hep ileri hep ileri devam edeceğimiz bir hafta. Şimdi maddi kaynaklar nasıl başlıyor? E, maddi kaynaklar aslında önümüzde duran iki konuyla birlikte başlıyor. Bu çalışma hayatınızdaki iki konu, iki ödeme, iki parasal konu da diyebiliriz. Zaten bir tanesi haneden kuyruk olmuş evimizle alakalı bir para konusu. Şimdi burada yarım balık görselleri var. Bir konuşmayla bir para alabilirsiniz. Para beklentisi içinde olanlar için yarım balık görseli, yarım para, paranın, yani beklenti içinde olduğunuz paranın yarısını alma ihtimali pazartesi günü yüksek. Salıdan itibaren gene ileri ileri diyorsunuz ama esas güzel olan yer çarşamba, perşembe arkadaşlar. Bu çarşamba, perşembe e, işinizdeki o böyle tıkanık kalan konular, uzamış konular, süresi gelmiş ödemelerin böyle çözülebileceği, bağlantılı olarak çarşamba, perşembe koştura koştura yola gide gele Bazı konularımızı çözeriz ya da bu iş yerinde yapacağımız görüşme konuşmaların temiz geçeceği, burada önümüzde güzel aydınlık yollar açılabileceği, tabii ki bu gene bir iş teklifi, gelecek destek, yardım anlamlarına da gelebilir. Terazi burçlarının özellikle hafta ortası önlerine düşecek olan konular çok temiz görsellerinde çıkmış. E, hep bir kovalamaca var arkadaşlar burada yalnız. Bakın Perşembeden sonra, çünkü Cuma günü de hani böyle sanki insanlar bir yere koşturuyormuş gibi bir görsel görüyorum. Koşa koşa gidilen bir yer. Çalışma hayatınızda belki de. Ya da parasal konularda bir sıra gibi, böyle bir şeyin sırasına girilmiş gibi koştura koştura yapacağımız ödemeler ya da çalışma hayatımızda işler söz konusu olacak. Cuma günü bir haberimiz var. E, biraz havada yalnız bu haber geliyor ama sanki şey gibi, hani haberi aldım oh be rahatladım değil. Hani ötelenmiş bir haber ya, bugün olmadı. Parasal bir konuda mesela denebilecek bir haber gelebilir. Ee, burada elimizde bir kese var. Keseye sıkı sıkı sarılmışız. Üzerinde de bir yedi rakamı var ama ortaklıklar, beklenen para. Hani şu para gelse de şunu ödesem dediğimiz konular olur ya bazen. İşte orada o yarım kalan paradan dolayı biraz pazartesi salıya ötelenir konularımız olabilir arkadaşlar. Noktalayamadığımız bir konu var aslında. Elimizde bir para var ama ya da bir işle ilgili bir done var ama orada tamamlayamıyoruz bir şeyi. Eksik kalıyor, yarım kalıyor ve sonraki haftaya uzanan yol görselleri sonraki hafta çözebileceğimiz bir konu olduğunu gösteriyor. Şimdi bu para mevzularından ya da iş mevzularından ne dersiniz dersen, derseniz kafalar biraz karışık ama ileri ileri dememizde bulunduğumuz yerde saymayacağımız konuları çözerek önümüze bakacağımız bir haftayı gösteriyor. E bu da bence kötünün iyisi mi? Kontrol biraz bizde bu anlamda, tabii bu da iyi bir şey. E, diyebileceğimiz bir hafta var sevgili dostlar. Bir de şey var tabii, içeriden çıkan dışarıya doğru karartılar aslında şudur. Dert ettiğimiz bazı konuları çözmek, çözümlemek anlamına da gelir. Hani o ortaya çıkacak ki karartılı, biz onu çözelim gibi bir durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Oo, hane hele ya, çok şükür. İyi haberler geliyor hanenize arkadaşlar bu hafta. Çok temiz bir yol bakar mısınız önümüzde? Ve böyle hani sıkıntı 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 ve temiz bir yol açılıyor. Ya hanedeki birisine ya bize <laughs> gelecek güzel bir gelişme. Böyle ellerimizi sanki arkaya bağlamışız. Ağzımızda da sigara gibi bir böyle bir görsel. Evet diyoruz artık. Bu basamağı da atladığım anda ben buradan temize aydınlığa doğru gideceğim. Sanki bir basamak var bakın şurada. O basamaktan inip yolumuza devam edeceğiz. Hane, ikili ilişkiler, Yakın çevremiz dediğimiz alanda bir sıkıntıdan kurtulacağız. Ama parasal konularla alakalı bakın şimdi burada hani şöyle bir zikzak gibi bir görsel, ters S gibi ya da bir iki gibi. Yani para beklentilerinde engeller çıkabilir arkadaşlar. Bu hafta gardımızı almakta fayda var. Ya da çok para harcamamamız gereken bir hafta mı diyelim. Bu kara artı aslında üst üste üst üste gelmiş bazı konularda sıkışıp kalmayı, gelecek olan bakın şurada bir para var ama yeterli olmayabileceğini e, uyarısında bulunuyor, ifade ediyor bize. Konuşmalar gene burada da aynı şekilde var ama böyle hani tabii burada şimdi açılan yol aslında gene bizim temiz ama çevre hani şey gibi bu ya buradaki görsel. Hani sana gelse ne olur, yanındakinin sıkıntısı var gibi böyle. Yeter, bize yeter de çevremizdekilere yeter mi gibi bir durum. Böyle ilginç bir alan orası. Hislerimi ifade edemedim <laughs> arkadaşlar. Çünkü şey bu aralar tabii ki maddi konular herkes için ne oluyor ya? Tabii dillendiremiyoruz, ayrı konu ama şey gibi. Ya ben rahatım ama hani az kazananlar nasıl rahat? Hani bana yetsin tamam hadi ama orada başkalarını da düşününce ister istemez gelene de mutlu olamadığımız bir dönemdeyiz. Hani burası, ben burayı öyle ifade etmek istiyorum. Aslında bir kısım için zaten mesela salıdan sonrası açık. Önünüz açık, ilerleyeceğiz ama bir kısım şu çukurun içerisinde debeleniyor. E şimdi kötü varken ben iyiye niye yoğunlaşayım kafasına giriyorum ben bir terazi <laughs> olarak. Hala daha bir adalet arayışım var bu konuda ama olmuyor. Evet sevgili dostlar, gördüklerim bu şekilde. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşsün tabii ki. Kötüleri de evrene gönderelim, güzel bir hafta geçirelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.